Takım var.
Üstümüzdeler kanka, geliyorlar.
Abi hepimiz aynı yere atlayalım. Nereye gitti adamlar?
Bir düştü.
Nerede lan bunlar? Kaçırmayın lan.
Ya.
Nerede bu?
Ya Allah senin belanı vermesin. Git başımdan ya.
Kaç aldınız oğlum burada?
Ben bir tane aldım.
İki ben aldım.
Bir de ben aldım.
Biri nerede, biri nerede bunun? Kaldırmaya gidiyor olabilir.
Birer. Gidiyor abi gidiyor.
Marked a location.
Kaçıyor kaldırmaya. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş.
Uçun uçun uçun. Allah abi dur, sen sprey atmayı bilmiyorsun abi dur. Bana bırak.
Oğlum bu niye dönmüyor lan?
Tamam kanka tamam, sıkıntı yok.
Oğlum mermisi bitti lan bunun. Tolunay seni Allah kahretsin. Yürü git lan.
Oğlum ne çok koştu lan. Yattım buraya gel oğlum.
Yattı yattı o.
Peşimde misin sen benim?
He. Ama canım yok. Kaskım da yok.
Bırak Tolunay'ı bak. Söverim.
Nereye yattı oğlum bu? Atladılar lan.
Abi eve git. Aa kaldırdı piç. Kaç kaç kaç. Abi canım yok.
Bize atma, bize atma.
Düşme, düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin.
Yok yok tamam.
Ona bakıyorum da gelmiyorlar. Gelebiliyor mu bu tarafa?
Oraya gelemem. Arkaya doğru sürünüyor. Halil abi geri sür bana.
Ana bak.
Oynadı. Atları camdan. Geldi seni binaya girdi. Çok iyi.
Çok vurdum çatıdakilere be.
Halil abi geliyor mu?
At onları at, ben tonla geliyorum. Tam tutuyorum seni.
Dur dur.
Ay tipi tüp.
Oynatmıyorum ben onları lan.
Çatıda mı adamlar?
Ama oynayamazlar.
Hı hı.
Biri geliyor, dur gelsin.
Onları şimdi ne yapacağım? Bomba molotof üstü var. Hepsini savuracağım.
Biri atladı aşağı. Biri atladı aşağı. Geri kaçın.
Ayak sesi var.
Geliyor. Önümde. Üstü.
Koşuyorum.
Tolunay oynadık oraya.
Bomba atacağım.
Oyna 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 oyna.
Çatıdalar mı?
Ben yokum.
Bitti galiba. Oyna oyna oyna.
Bittiler mi?
Lan oğlum.
Bittiler sanırım abi.
Beni kaldır.
Geçe geçeriz.
Biber falan. Ha, adam mı?
Adam.
Adam adam. Lan durma.
Durma abi.
Bir var lan.
Dur abi. Dur abi dur dur dur.
Araba gitti.
Sessiz bir dakika.
Sakin.
Nerede adam? Ben burada birini daha aldım içeride ama.
H S yedi. Baygınım oradaydı, o ne oldu?
Baygın değil çabuk. Öldü mü?
Gitti.
Ben yanımda se- ses ses alıyorum sanki ya yakında bir yerde Cevin.
Ben de sanki bu tarafta bir kişi daha var diye duydum ama.
Direkt.
Buralarda bir yerde bir ses aldım ya.
Marked a location.
Abi dur korktum abi dur.
Gel de bakalım Ali.
Diyor. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Watch out!
Çok yedi Ali.
Oynuyor.
İki baygın.
Oyna oraya. Oyna oyna oyna.
Oynuyorum. Bekleyin, acele etmeyin.
Bomba atabiliyor mu? Girişe bomba at Ali.
Abi ben soldan oynuyorum, siz de sağdan oynayın.
Bir abi girme bomba.
Bomba geldi.
Lan bu nerede?
Git dönüyorum. Bir tane daha mı var? Tuttum seni.
Ya.
Bilmiyorum baygın mı bunlar. Takımın kökü kazanı diyor ama.
bir, iki, üç, dörtler ama demek böcekleri var abi.
Olabilir.
Hepsi bayıldığına göre böcekleri var.
sekiz falan attım ha.
Çok iyi vurdum onları arabada Halil ama. Birini sen birini ben mi düşürdüm herhalde?
Ben düşürmedim kanka. Ben bombayla düşürdüm galiba. Tam emin değilim.
Bunlar buraya atlamasın geri.
Böceğe on sekiz saniye var. Atlayabilir.
Ben bir markette vuracağım. Şurada sağda araba var ya. Birimiz arsa var onun.
Kar doksan sekize mi dönsem ben de ya?
Dön dön abi. Şurada fight çıkacak.
Bayağıdır keskin oynamıyordum ya. Kar doksan sekiz on.
Oo abi köprü tutulur. Ceyhun abi köprü tutulur.
Ya bunda benzin yok ya.
Nerede o kar doksan sekiz lan?
Sağdaki arabayı alsanız abi. Sağdaki arabayı.
Abi köprü köprü köprüye gelin.
Sonra şey Ceyhun yaklaş da.
Efendim? Bir saniye, bir saniye.
Aa durdular.
Yaklaş kanka yaklaş.
Sakin oynayın. Geliyor mu?
Kim durdu? Neredeler? Ya yukarıdalar kanka.
Watch out!
Araç.
Tamam o şeye kafa atıyor galiba.
Geliyor mu?
Tepe de var ha.
Abi ben arada kaldım. Beni korur musunuz? Buradan iki kişi vurdum da ayrı ayrı takımlarda abi bunlar.
Tepeye aldık mı tepeyi? Tepe vardı.
Watch out!
Bakıyorum.
Ay, adam var lan önünde.
Abi çık git ala ben gitmem.
Sen neredesin?
Bana dön. Bana dön.
Aa oyundayım, üstümü giymemiş.
Buggy de var sanki orada.
Ceyhun abi benim yanıma gelsen daha iyi olur.
Oğlum adam var lan dibimizde.
Şu var kesin ileride.
Vurdunuz mu onu?
Vurdu.
Vurduk.
Tamam işte ben bundan, bundan bahsediyordum.
Tamam.
Artık arkada geç sıkıntı.
Önümüzde molotof molotof atıyorlar birbirlerine.
Ceyhun en arkadaki de gelecek ha.
Ben arkaya bakıyorum, benzinliğe bakıyorum da.
Allah'ın çok kötü var ya.
Alana düştü ya öbürkü de. Aldım.
Ceyhun abi bana doğru gelsene.
Geliyorum sana hemen.
Haberiniz olsun beyler. Çatıda.
Aynen çatıda.
Watch out!
Ben biraz geriye bakıyorum. Düşmeyin abi. İnşallah ben de düşmem.
Düşmedim.
Attıkları hep tavama denk geldi.
Watch out!
Kanka biri de burada yatıyor be. Tamam arkaya aldım.
Abi ben çok sıkıntıdayım. Sis atsanıza.
Bana sis atsanız abi.
Göremiyorum ki ben.
Hangi çatıda bunlar?
Bir tane attım sana.
Hangi çatıdaydı bunlar? Talip bir işaret versene.
Abi şu.
Bir tanesini gördüm burada da. Hadi ya abi, arkamdaymış be abi.
Arka geldi.
Hay anasını avradını ya.
Hadi be. Vurma be, vurma be, vurma be çocuğum.
Bittim ben ya.
Bunlar da çıkacak şimdi. Talip
Allah'ım.
Oradan ama.
sen istersen ön tarafa bak.
Karşı, karşı tarafta bir yerde.
Nerede? Orada.
Canı çok az.
Kırmızıda. Üçte.
Ağaçta.
Bu arkamıza çıkarsa sıkıntı olacak Talip ya. Keşke baksaydık onlar. Onlar buraya baksın.
Abi arkama bakamam. Beni çok sıkıştırıyorlar.
Bak sis, sis.
Ben zor canımı kurtardım. Arka gelebilir ama size söyleyeyim. Düşerseniz ki.
Vurdular onu.
Abi vurdu onu, vurdu, vurdular onu. O adam vurdular. Beni vuranı.
Aa demek bana sıkan TikTok'tu.
At bomba bomba at bomba at. Bomba atıyorlar buraya.
Ses ses ses.
Yok yok bomba atın. Buradan buraya, buraya da gelirler. Bak bomba geliyor amına koyayım abi.
Tamam. Geri oyna bir tık.
Oyna oyna gel oyna. Sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Burada burada burada. Gel bana.
Çok iyi.
Helal lan Tolunay. Bitir onu. Bombala.
Helal olsun lan size.
Düşme Tolunay.
Talip Tolunay'la oynayın. Talip Tolunay'la oynayın. İkiniz birlikte. İki baygınları var.
Abi kaldırıyorum.
Direkt oynayın. Direkt oynayın.
Bekle bekle bekle.
Tamam tamam.
Bekle oyna şimdi, oyna. Oyna.
Oyna oyna direkt oyna.
Çok iyisiniz be. Helal olsun lan.
Canım yok.
Bitti mi TikTok'ta?
Gidiyorum. Ya içinden vurdu be.
Helal olsun lan size. Adamsınız lan. Hepsi bitti. O ta şey sis
Anasını sikeyim ya.
Burada, burada yerde sanki lan.
atsaydın lan keşke, şu dağdan biri attı ama. Hmm.
Taşta.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Keşke molotof at, atmayıp tarasaydım bunu.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Elbiselerin altında olması lazım.
Şu geri zekalı var ya, şu dışarıdaki geri zekalı var ya.
Cam basmam lazım sonra.
Dışarıdaki geri zekalının yüzüne öldü.
Çok açıktan geliyor var ya.
Bak dışarıdan geliyor.
Geriye sürünüyor. Sen tarife bak, adama bak. Halil beni kaldır.
Şuna bak ya. Eli bu mallara verdik. Şuraya bak.
Çok iyi.
Geber köpeğin araba.
TikTok, bu konuşan TikTok mu?
Olabilir mi? Bak bak dinle bak.
Kardeşim sana diyorum ben. TikTok değildir ne oldu hayırdır?
Kalan iki beyler.
Sen ismin ne senin oyunda?
Ne yapacaksın?
Büyük yapayım şuradan, mermi yok falan.
Nasıl ne yapacaksın? Soruyoruz işte.
Soruyorum ben de sana ne yapacağım? Ben de sana soruyorum ne yapacağım?
Sisi kim attı?
Beni izle de.
Duman.
Bunlar moruk bu tarafta adam yoktur bence.
Adam burada, adam burada, adam burada. İki kişi daha, ikisi, ikisi de burada.
Nerede lan?
İkisi de burada yerinde ya.
Aşağıda da var, aşağıda da var.
İkisi de burada yatıyormuş lan Talip. İkisi de aynı yerde. İkisi de aynı yerde Talip.
Talip abi iksir yatıyor, dikkatli ol.
İkisi de bunlar.
Bir de sağda, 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 sağda.
Çok iyi.
Sağda, bir de sağda.
Biraz daha sağda Talip önünde.
Yok bunlar.
Çok iyi.
Helal olsun evlatlarım.
Helal lan.
Helal olsun lan çocuklar.
Oh.
Benim açığımı kapadın ha. Aferin Talip.
Abi sen senin açını kim kapatabilir abi?
<laughs>